Biz dünyaya geldiğimiz andan itibaren koku duygumuz, duyumuz e, aralıksız çalışır ve çok yüzlerce, binlerce kokuyu algılayabilme yetisine sahip burnumuz. Hiçbirini fark etmeyiz ya da hiçbiri için bir emek harcamayız ama Allah harikulade bir sistemle burnumuzda bu yaratılışı bize sunmuş maşallah. Mesela burnumuz da e, bir herhangi bir kokuyu yaklaşık olarak otuz saniye içerisinde analiz edebilme, hatta üç bin adet, üç bin farklı koku çeşidini e, ayırt edebilme özelliğine sahip. Bu muazzam bir rakam. Bakın otuz saniye içerisinde herhangi bir kokuyu analiz edebiliyor. üç bin tane farklı kokuyu e, tanıyıp ayırt edebiliyor. Bunu yapan burnumuz, bir et parçası sadece. Bunu o kadar mükemmel bir sistemle yapıyor ki burnumuzun e, üst kısmında e, kokuyu algılayan sinir hücreleri var. İki bölüm halinde, iki odacık şeklinde burnumuzun üst kısmında. E, bun, koku molekülleri de biliyorsunuz e, havada herhangi bir nesneden işte buharlaşarak e, buharlaşan kimyasal nesnecikler, kimyasal zerrecikler aslında. Yani bir diğer anlamıyla molekül şeklinde gelirler zaten. Havada dolaşırlar, serbest halde dolaşırlar. Bu moleküller bu sinir uyarıları, sinir hücrelerine temas ettiğinde burnumuzda hemen işte otuz saniye içerisinde ayırt eder burnumuz. Hemen beynimize bir sinyal gönderir. Yani aslında burnumuzla biz koku almıyoruz. Beyne giden o elektrik sinyali beynimiz yani bunu tanımlayarak bu şu kokudur diyor. Bir de koku moleküllerini de ayrıca incelediğimizde yine muazzam bir sistem. Mesela biz herhangi bir kokuyu aldığımızda aslında tek bir molekülün kokusunu almıyoruz. Mesela e, bir sıcak bir ekmek kokusu aldığımızda e, yetmiş farklı molekülü e, bir analiz e, ediyor burnumuz. Bunun kokusunu, yetmiş farklı molekülün kokusunu alıyoruz. Ya da bir kahve kokusu aldığımızda yüz elli tane farklı molekülün kokusunu alıyoruz. Mesela çok kaliteli bir parfüm kokusu aldığımızda burnumuz en az beş yüz tane farklı koku molekülünü e, tanımlıyor. Bunun kokusunu alıyoruz. Yani muazzam bir işlem oluyor ve düşünün bu kadar onlarca, yüzlerce molekül sadece otuz saniye içerisinde analiz ediliyor. Gerekirse üç bin farklı kokuyu ayırt edebiliyor burnumuz. Yani çok Allah hem bizi ahseni takvim olarak çok güzel yaratıyor hem de süs olarak da burun olarak e, burun e, bize bahşediyor ama bunun da ötesinde muazzam bir sistem var burnun için, içerisinde. Yani e, sistem olarak çok kompleks bir sistem. Sadece burun böyle de sadece koku alma mekanizması da değil. Mesela e, aerodinamik yapısıyla burnun içindeki aerodinamik yapı dolayısıyla çok farklı işlevleri de var. İşte havanın, e, havadan aldığımız oksijen akciğerlerimize gitmesi gerekiyor. Ama bunun e, hazır hale getirilmesi gerekiyor akciğerlerimiz için. Sıcak hava olabilir bu, nemli hava olabilir, kuru hava olabilir, kirli hava olabilir. Burnumuz E, bu havayı akciğerlerimiz için e, hazır hale getiriyor. E, Burun içerisindeki bu aerodinamik yollar dolayısıyla birkaç tur attırıyor burnumuz e, o havayı ve o hava akciğerlerimize uygun hale gelmiş oluyor. Allah her şeyi çok mükemmel yaratıyor. Kendi bedenimizde de dış dünyada da e, anlattığın gibi Bericim, kuşlarda, hayvanlarda saymakla bitiremiyoruz gerçekten. Bir ayet okuyacağım inşallah. E, şeytandan Allah'a sığınırım. O Allah ki yaratandır, en güzel biçimde kusursuzca var edendir. Şekil ve suret verendir. En güzel isimler O'nundur. Göklerde ve yerde olanların tümü O'nu tesbih etmektedir. O azizdir, hakimdir. Gerçekten Allah'ın yarattığı sanat muazzam. Günümüzün en gelişmiş e, donanımlı laboratuvarlarında biz en gelişmiş e, bilimsel araştırmalar da yapılsa Allah'ın sanatının ancak çok az bir kısmını daha henüz tespit edilebiliyor. Mesela bu anlattığım koku mekanizması daha henüz tamamı tespit edilebilmiş değil. Yani çok az bir kısmı tespit edilebilmiş durumda maşallah.